A-Sağlık İş Sendikası Bölge Başkanı Ahmet Deniz GÜRTÜRK, Tunceli'de bir dizi ziyarette bulundu.
Aile Sosyal Hizmetler ve Sağlık İş Sendikası Bölge Başkanı Ahmet Deniz GÜRTÜRK ve beraberindeki heyet Tunceli'de bir dizi temasta bulundu. Başkan GÜRTÜRK, Tunceli Valisi Mehmet Ali Özkan ve Tunceli Başsavcısı Enver Eroğlu'nu makamında ziyaret etti. GÜRTÜRK, Vali Özkan ve Başsavcı Eroğlu'yla bir dizi istişarede bulundu. Başkan Ahmet Deniz GÜRTÜRK, Tunceli Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu'nu da makamında ziyaret etti. GÜRTÜRK, pandemi sürecinde sağlık çalışanlarının işe gidiş dönüşlerinde ücretsiz olan ulaşım hizmetlerinden dolayı kendisine ve belediye çalışanlarına şükranlarımızı ilettik diyerek bu hizmetin devam edeceğini kaydetti. Ahmet Deniz GÜRTÜRK, Tunceli Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nü de ziyaret ederek sendika üyelerinin özlük haklarında olan eksiklikleri görüştüklerini ifade etti.